Zagor, Vahşi Topraklar. Zagor ile Chico, Wannington adlı şairle birlikte keşfedilmemiş yerlere doğru çıktıkları nehir yolculuğunda çeşitli maceralardan sonra dev maymunların saldırısına uğrarlar. Gemi mürettebatından iki kişinin ölümüyle devam eden mücadelenin sonunda Zagor maymunlar kabilesinin reisiyle dövüşmektedir. Hurra! Yık onu Zagor! Evet, hepimiz için yenmem lazım Chico. Bunların cinayetlerine bir son vermenin zamanı şimdi. Geri dönmeyen zavallıların kemikleri karşımda. Maymunlar Kralı'nın dev vücudu bir bir defa daha titredi. Sonra cansız olarak kendini bıraktı. Baltalı ilah artık kollarını gevşetebilirdi. Hayyak! Başardı, öldürdü onu. Evet, fakat şimdi ne olacak? Chico, Morton, beni duyuyor musunuz? Sizi gemiyle götürecek patikayı bulmaya çalışın. Yapabilir misiniz bunu? Tabii, fakat bizi bırakacaklarını tahmin etmiyorum. Saldırırlar. Hayır, sanmıyorum. Reislerinin ölmesi onları çok şaşırttı. Şu anda benden korkuyorlar. Hepimizden korkuyorlar. Tereddüt ve şaşkınlıkları geçmeden bu işi yapmalısınız. Kendinizden emin davranın. Korktuğunuzu hiç belli etmeyin. Olur, yapacağız Zagor. Ya sen? Ben size yetişirim, merak etmeyin. Böylece maymunlardan bir kısmı ölmüş olan reislerine hala şaşkınlıkla bakarken, diğerleri galip gelenin kişiliğiyle büyülenmiş gibi ona dokunmaya cesaret edemediler. Zagor ise kendini emniyete almak için zaman kaybetmedi. Sonunda bir defa daha zafer çığlığını atarak "Hayyak!" Ormanda kayboldu. Uzun ve zorlu bir koşudan sonra arkadaşlarına yetişti. Zagor, yaralı mısın? İyiyim Chico, biraz bitkinim o kadar. Biraz daha dişinizi sıkın, gemi çok uzakta değil. Nehir, nehir göründü. Atla içeri Walter. Tam yol çalıştırmaya hazırlan makineleri. Herkes gemiye, saldırıya uğramadan kaçalım.
Neyse ki karaya inmeden önce kazanı ateşlemiştim. İşte geldiler bile. Hay şeytan! Ne bekliyoruz? Çalıştırın makineleri. Fakat daha daha istim normal basınçta değil. Akıntıdan yararlanarak belki kıyıdan açılabiliriz. Maymunların öfkeli çığlıkları arasında kıyıdan yavaş yavaş açılan gemi, akıntıyla yirmi metre kadar sürüklendi. Sonra çalışmaya başlayan makinelerin çarkı döndürmesiyle suyun yüzünü dalgalandırmaya başladı. Gayret Athena, yürü aslanım benim, yürü, işte böyle. Tanrım, ne korkunç bir macera. Evet, orada ormanda kalanlar için daha korkunç. Zavallı çocuklar. Hislerinize ve sözlerinize tamamen katılıyorum. Fakat size şunu da hatırlatayım ki gereğinden fazla sızlanmanın da yeri yok. Büyük başarılar kurbansız gerçekleşemez. Bunu unutmayın. Öyle görünüyor. Ulis yolculuğu boyunca kaç arkadaşının öldüğünü gördü. On beş, belki de yirmi. Fakat bu acı kayıplar onun daha ileri gitmesine, bilinmeyene doğru koşmasına engel olamadı. Bu demektir ki bizim de yolculuğumuz devam edecek, değil mi? Tabii, Athena yoluna devam edecek. Doğru değil mi kaptan? Hım ben... Öyle olup olmadığını sordum kaptan. Evet, Athena yoluna devam edecek. Ama uğursuz paralarınız yüzünden değil. Buraya kadar geldikten sonra geriye dönmektense ileri gidip Cherokee Gölü'ne varmak daha kolay olduğu için. Neyse ki sonraki günler hiçbir tehlike getirmedi. Yolcular biraz kendilerine gelebildiler. Ne yaptığınızı görebilir miyim Zagor? Birkaç gündür sizi çok meşgul görüyorum. Önemli değil Bennington. Merak etmeyin, şiir falan yazarak size rakip çıkmaya niyetim yok. Geç, geçmekte olduğumuz bölgenin yaklaşık bir haritasını yaparak tecrübelerimizi değerlendirmeye çalışıyorum sadece. Nehrin kıvrımlarını, çağlayanları, kumsalları ve dik yamaçları çizdim. Bütün bunlar bizden sonra bu taraflara gelmek isteyenlere faydalı olur. Ya siz, şiiriniz nasıl gidiyor? Eh, pek şikayetçi değilim. Giriş bölümü epeyce ilerledi. Eser ortaya çıkıyor. Hey bakın, nehrin kıyısındaki arazi ne kadar garip.
Doğru, sivri kayalar, her taraf taş yığını. Bir masal ülkesine benziyor. Uh, kabus ülkesi desen daha iyi. Bakın, şu uzaktaki bir yanardağ galiba. Burada duralım kaptan. Geceyi geçirmek için güzel bir yer, değil mi? Eh, olabilir. Belki burada milyonlarca sineğin hücumuna uğramadan dinlenebiliriz. Evet, bilhassa maymunların. Hız kes Walter. Tornistan yapmaya hazır ol. Akıntının yavaş oluşu geminin kıyıya kolaylıkla yanaşmasını sağladı. Biraz sonra beş yolcu geceyi karada geçirmek için hazırlık yapıyordu. Hay Allah, böyle bir manzara hayatımda görmedim. Evet, her taraf sivri kaya ve taş dolu. Bu arada küçük volkan hiç de iç açıcı değil. Doğru, kraterden sarı dumanlar çıkıyor. Ben de öfkeden mosmorum beyler. Saatlerdir ağzımıza bir şey koymadık. Uh, merak etme Çiko. Akşam yemeğini hemen hazırlıyorum. Fasulye pişirmek birkaç dakikalık iş. Sadece, sadece fasulye ha. Pöh, sen de buna akşam yemeği diyorsun. Fakat Çiko'nun sözlerine kimse aldırış etmedi. Son olaylar ve arkadaşlarından ikisinin ölümü geride kalanları derin izler bırak geride kalanlarda derin izler bırakmıştı. Hepsi düşünceye dalmış, sessizce yemeklerini yiyorlardı. Daha sonra dinlenmek için çıplak arazinin üzerine uzandılar. Tabii nöbet meselesini ayarladıktan sonra. Ertesi sabah. Uyanın beyler, güneş çoktan doğdu. Geminin kazanı istim üzerinde hazır. Kahve ve ağzınıza layık. Nasılsın kaptan? Eh, berbat, hepiniz gibi. Haklısın. Göle varıncaya kadar bizi daha ne gibi sürprizler bekliyor dersin? Allah bilir. Hesaplarıma göre Cherokee Gölü'nün çok uzaklarında olması çok uzakta olması gerekiyor. Bu uğursuzluk yaptırmayacağını da düşünürsek yolculuğumuzun daha yedi sekiz günden fazla sürmesi gerekiyor.
Sekiz gün mü? Erzak durumumuz nasıl peki? Mükemmel. Sanıyorum en azından yüz kilo fasulyemiz vardır. Doğru söyledin Çiko. Gemi su aldığı için kuru et stoğumuz bozuldu. Arkadaşımın ne kadar boğazına düşkün olduğunu düşünürseniz erzak durumumuz hiç de iyi sayılmaz. Doğrusu bu fasulyelerin yanına av eti bulup ilave etmezsek aç kalacağa benzeriz. Hey, ne oluyor? Bakın, volkan! Vay canına, ister misiniz şimdi de başımızdan aşağı lavlar yağsın? Hem ben o fikirde değilim. Bu küçük patlamalar faaliyet halindeki bir volkan için normaldir. Evet ama dumanın rengi değişti. Doğru, daha sarı bir renk aldı. Çok koyu ve parlak bir sarı. Ya yağan bu yağmur? Karamba karambita, o da boyalı. Ne, renkli yağmur mu? Hım, buna yağmur dersek doğru olmaz. Baksanıza damlalar ne kadar yoğun. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bu yağan yağmur değil, patlayan volkanın püskürttüğü bir sıvı olacak. Olabilir, fakat bu bizi ilgilendirmez. Gemiye binip buradan uzaklaşalım kaptan. Evet, en iyisi çekip gitmek. Hey, fakat sülalemin bütün bıyıkları adına. Taş, taş kımıldıyor. Vay canına, göz gö, gö- görülür şekilde büyüyor. Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. İmdat! Atla çıkıyor, bırak kendini aşağı, seni tutarım. Hey, etrafınıza bakın, Allah kahretsin. Dikkat, başka taşlar da yükseliyor. Athena'nın yolcularının gözleri önünde esrarengiz ve inanılmaz bir olay cereyan ediyordu. Etraflarını çeviren arazi bir taş ormanı haline geliyordu. Taştan gövdeler göğe doğru yükseliyor, sarı renkli yağmur yağmaya devam ediyordu. Taş gövdeler büyüyerek sekiz on hatta on beş metre yüksekliğe ulaşıyordu. Fakat biraz daha yükseldiklerinde artık dengeleri, dengede duramaz oldular ve ilk sarsıntıdan sonra yıkıntılar başladı. Dikkat! Gemiye koşun!
Fakat bu arada izah edilemez bir olay daha meydana geliyordu. Yıkılan gövdelerden etrafa saçılan taşlar düştükleri yerden yeniden gözle görülür şekilde büyümeye devam ediyordu. Bu olay nehrin kıyısına doğru ilerleyerek gittikçe genişliyordu. Bu da kıyıya bağlı duran gemi için büyük bir tehlike teşkil ediyordu. Gemiye, gemiye! Sen makine dairesine koş Walter. Hayır, halat, önce halatı çözmeliyiz. Dikkat et Walter, arkana bak. Walter! Oh hayır, korkunç. Bakın, kıyıya başka gövdeler de yükselmeye başladı. Üzerimize yıkılacaklar. Halatı çözmeliyiz. Hayır, halat kurtuldu. Zavallı Walter. Taşların altında kalmadan onu kurtaracak zaman bulmuş. Dikkat! Dümene geç Zagor, ben makine dairesine iniyorum. Birkaç saniye sonra Athena kıyıdan ayrılmaya başlamıştı. Fakat daha yeteri kadar uzaklaşıp kendini emniyete alamadan taş gövdelerden biri üzerine yıkılacaktı. Morton! Morton! Hayattayım dostlarım, şans eseri hayattayım. Dümeni artık bana verebilirsin Zagor. Akıntıdan yararlanarak Athena'yı nehir ortasında tutmalıyız. Fakat ya kazanlar? Kazanlar artık bir işe yaramaz. Başka tehlikeli bir durum yaratmamak için ateşi söndürürüz. Büyük bir taş kitlesi krank yataklarını dağıtmış. Karamba karambita. Athena akıntının keyfine terk edilmiş bir çeşit sal haline geldi desenize. Evet, başımıza daha büyük bir dert açılmazsa öyle. Mesela geminin altında bir delik açılmamışsa. Bir de o eksikti.
Aşağı inip durumu bizzat kontrol edeceğim. Bakın, burada manzara değişti. Taş yığınları yok artık. Yağmur da durdu. Evet, volkanın etki alanı dışına çıktık. Bu canlı taşlara kafamda bir izah şekli arıyorum. Bunu ben de merak ediyorum. Boston'a döndüğümde kimya ve mineraloji ile uğraşan dostlarıma açarım bu konuyu. Özür dilerim ama Boston'a dönmeniz konusunda bazı şüphelerim var bayım. Nasıl? Ne demek istiyorsun Chico? Bu gemimsi şey bizi çok uzağa götüremeyecek Zagor. Geminin dibinde iki büyük delik var. Yakında bütün sular içeri dolacak. Vay canına, emin misin? Hay Allah! Hem de nasıl, dizime kadar suya battım. Çünkü dümeni sana veriyorum Zagor, duruma bir göz atayım. Ötekiler heyecanla sonucu beklerken Morton çöken tahtaların arasından içeri girdi ve birkaç dakika sonra "Ee, ne oldu kaptan?" "Allah kahretsin! Arkadaşın doğru söylemiş, gemi çok uzağa gidemez." Delik büyük mü? Oldukça. Birkaç saat içinde sulara gömülürüz. Eyvah! Vay canına! Öyleyse ne yapabiliriz? Fasulyelerimizi sırtlayıp nehri kıyıdan takip edebiliriz. Benim daha iyi bir fikrim var. Söyleyin kaptan, sizi dinliyoruz. Gemiyi dibi kum bir sığlağa veya bir kıyıya oturtabiliriz. Geminin tahtalarıyla da sağlam ve büyük bir sal yaparız. Ya, sağlam ve büyük bir sal yaparak yolumuza devam ederiz. Vay canına, mükemmel bir çözüm bu Morton. Eh, bir sal uzun bir yürüyüşten daha iyidir. Güzel, öyleyse gemiyi oturtacak uygun bir yer seçmeliyiz. Şuraya ne dersiniz? Suyun oradaki rengi hoşuma gitmedi. Suyun altında büyük bir kaya olabilir. Şu ileride uzanan dil daha iyi. Sıkı durun beyler. Kaptan dümeni ustaca kullanması artık zayıflamış olan akıntıdan mümkün olduğu kadar çok faydalanmalarını sağladı ve birkaç saniye sonra yolcular gemi omurgasının dibe sürttüğünü hissettiler. Az sonra da gemi büyük bir gümbürtüyle karaya oturdu. Hay!
Uf, hepiniz iyi misiniz? Fena değil kaptan. Eh, daha kötüsü de olabilirdi. Oldu bile. Allah, kahr, bela. Biraz sonra dört adam Morton'un projesini gerçekleştirmek için çalışmaya başladı. Sökülen direkler, kaldırılan döşemeler ve palamalarla sağlam bir sal yapımına girişildi. Akşama doğru çalışma bitmiş, Athena'nın kazazedelerinin kal kalbinde bir kurtuluş ışığı belirmişti. Uh, Athena'dan daha iyi oldu, iyi oldu gibi geliyor bana. Depomuzu doldurmaya başlayalım öyleyse. İşte silahları, cephanemizi, ateş yakmak için odun ve tenceremizi koyacağız içine. Tabii bitmek bilmez kuru fasulyelerimizi de alacağız. Bunu da dümen, dümen olarak kullanacağız. Kalın ağaçlar yan yana getirilmiş, birbirine düğümlerle bağlanmış sal ortaya çıkmıştı. Direk dikilmiş, dümen tamamlanmıştı. Hey, bu mısralar hiç de fena değil. Şiiriniz gittikçe güzelleşiyor Bennington. Uh, ne zaman yazdınız, yazdınız bunları? Öğleden sonra mı? Öğleden sonra mı? Pöh, bu mısralar daha önce yazılmış. Aşağı yukarı üç bin yıl kadar önce. Hem de asil Homeros yazmış. Yani şunu söylemek istiyorum. Ünlü Ulis de gemisini kaybetmiş vaktiyle. Uzun bir yolculuğa çıkmak için kendine bir sal yapmış. Uh, sonra ne olmuş peki? Yani bu teşebbüsünde başarılı olmuş, gitmek istediği yere varmış mı? Eh, doğrusunu istersen evet diyemeyeceğim. Beşinci kitabın dört yüz altmışıncı mısrasında şöyle der. Ulis bir ağaç gövdesine ata biner gibi oturdu ve "Karamba karambita, siz de az şom ağızlı değilsiniz. Hani bayım, inşallah uğursuz Ulis'in başına gelenler bizim de başımıza gelmez. Ha ha ha!" Ertesi sabah yeni tekne suya iniyordu. İlk denemesi başarıyla sonuçlandı. Mükemmel, yüzecek sanırım. Tabii, becerikli ustaların elinden çıktı. Fakat iyimserlik havası biraz sonra yerini bazı kuşkulara bıraktı. Hey, bu kanyona gireli ne kadar oldu dersiniz? Eh, üç saat, belki de daha fazla.
Vay canına! İnşallah yakında çıkarız. Böyle devam ederse gece olduğunda karaya ayak basamayacağız. Kayalar çok sarp ve tırmanmanın imkanı yok. Karamba Karambita, üstelik o kadar da parlak ki güneşin ışığını ayna gibi yansıtıyor. Sıcağın etkisini daha da artırarak tabii. Bu boğaza girdiğimizden beri sıcaklık fazlalaştı. Doğru, Atina'dan ayrılırken gölgesinde sığınabileceğimiz bir tente almayı da düşünmeliydiniz. Evet, bir tente, yelpaze ve biranızı koymak için buz da almalıydım. Allah kahretsin, üstünde bulunduğunuz şeyin basit bir sal olduğunu unutuyorsunuz galiba. Ve bu salın bize neye mal olursa olsun tek kurtuluş ümidimiz olduğunu hatırlayın. Eğer bu kavurucu güneşten biraz korunmak istiyorsanız şuradaki bezlerden alıp başınıza sarın. İyi fikir. Hihi, ne dersin Zagor, tam bir mihras oldum değil mi? Bırak şimdi Çiko, kafam çok meşgul. Bana kalırsa yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Hava kararınca ne yapacağız kaptan? Yolumuza devam edersek salı bir kayaya çarpıp parçalama tehlikesini göze alamayız herhalde. Bana kalırsa yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Eğer nehir bu dik kayalıkları takip edecekse salı elverişli bir yere bağlayıp sabahın olmasını beklemekten başka çare yok. Hım, iyi bir çözüm yolu olabilir bu. Zaten nehrin akıntısı da bu bölgede oldukça yavaş. Fakat ümitleri boşa çıkmıştı. Birkaç saat daha gittikleri halde etrafta manzara değişmemişti. Dayanma güçleri gittikçe azalıyordu. Karamba Karambita, güneşten pişmeye başladım. Ne diyorsun? Benim de yüzümden ateş çıkıyor. Gücüm de kalmadı. Elimi kaldıracak halim yok. Bu hikaye daha ne kadar sürer kaptan? Bilmiyorum. Keroke Gölü çok uzakta olmamalı ama nehir o kadar kıvrıntılı ki mesafeyi hesaplamak çok güç. Neyse ki güneş batıyor. Biraz nefes alabileceğiz. Gerçekten biraz sonra. Şu kaya fena değil. Ne dersiniz Morton? Güzel Zagor. Sıkı durun. Öyleyse demir atamadığımıza göre anı ve sarsı ani ve sarsıntılı duracağız. Olur. Ben mümkün olduğu kadar yanaşıyorum.
Salın uzunca salın ucuna ilerleyen Zagor kayanın uzaklığını ve salın hızını dikkate dikkatle hesapladıktan sonra kemendini büyük bir ustalık ve isabetle savurdu. Başardık beyler. Ani bir sarsılma ve ani bir yön değiştirmeden sonra sal karaya bağlanmıştı. Güzel savurdun, savurdun Zagor. Evet ama yarın hareket zamanı gelince salı kurtarmak güç olacak. Hım, halatı hep birlikte çekersek akıntının şiddetini yenmiş oluruz. Sülalemin bütün bıyıkları adına, yarın sabah kendimi böyle pelte gibi hissedersem bana hiç güvenmeyin. İyi geceler beyler. Nasıl, yemek yemeden mi yatacaksın? Bak, sen bu akşamki fasulye hakkından vaz mı geçiyorsun? İnanılmaz şey. Haklısın kaptan. İlk, ilk defa olarak iştahı kaçıyor Chico'nun. İştahım var. Hatta aç olmasına da açım. Fakat çiğneyecek takatim yok. İyi geceler. İster istemez haşlanmış kuru fasulyelerini, fasulyelerini yiyen kazazedeler derin bir uykuya daldılar. Ertesi gün şafağın ilk ışıkları belirdiğinde birbirlerini gayrete getirmek için bağırdıkça sesleri kanyonda yankılanıyordu. Asılın, gayret çocuklar, biraz daha, gayret. Oldu beyler, gidiyoruz. Tanrı'ya şükür, hava dünkünden daha iyi. Devamı gelecek sayıda.